Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Aydın Didim Akyeniköy Yeşiltepe'deyiz. En yakın denize 6 kilometre, Didim merkeze 12-13 kilometre, fiyatı 7 milyon Türk lirası olan bir villa sunumu yapacağım. Değerli arkadaşlar, şimdiye kadar çok ev tanıttım. Bu bölge itibariyle sunmuş olduğum evlerden bir tık daha kalitelidir. İnşaatın başından sonuna kadar bir inşaat mühendisi nezaretinde yapılmış. Duvarlarına 3 kat izolasyon yapılmış. Temeli çok zorunlu olsa da ama iyi özenerek bohçalama yapmışlar. İnşaatın standartlarına çok girmeye gerek yok. Malzemeler daha kaliteli. Genç bir kardeşimiz yapmış. O heyecanla bütün hünerlerini burada göstermeye çalışmış. Binada da eksikler var. Ön tarafta güneş kırıcılar gelecek. Varanda gelecek. Herhalde ismi doğru söyledim. Neyse siz anladınız işte, dilim dönmüyor. Birazdan drone'u indireceğiz. Bu inşaat bittikten sonra, şu anda inşaat diyebiliriz. Bittikten sonra bir daha sunacağız. Akşam görüntüsünde sunacağız. Evde 5 tane klimada söz konusu, evde işte içinde veriliyor. Klimalar da Mitsubishi, bu Japon teknolojisi pahalı olanlardandır. Öyle ucuz klimalar değil. Hadi eve bakalım. Merhaba arkadaşlar, bugün yine Aydın Didim Akyeniköy Yeşiltepe'de size bir villa sunumu yapacağız. Villanın fiyatı 7 milyon Türk lirası. 700 metrekare arsa içindedir. En yakın denize 6 kilometre, Didim merkeze 12-13 kilometre, arsası 700 metrekaredir. Havuzu da ruhsatın içinde, ruhsatlı resmidir. 700 metrekare bir havuzu var. Villamız zemin katta salon, açık mutfak, 2 oda var. Buralarda genelde zemin katta bir oda olur. Bu arkadaş kendi oturacağı için kendi özel yapmış. Sonra hesaplar değişmiş. Şimdi satıyor. Zemin katta 2 oda koymuş. Üst katta da 3 oda var. Giyinme odası var. Bir de toplam 3 tane banyosu var. 700 metrekare arsası var. Komple bu çimli alan, otomatik sulama sistemi var. Efendim mesela kamerası var. Kamera yani akıllı evler olur ya, hani telefonunuza indireceğiniz uygulama ile yurt dışında, yurt içinde, başka yerde olsanız evinizi idare edebilirsiniz. Bahçe duvarları taş duvar yapmış. Buraya da böyle lambalar koymuş. Otomatik sulama sistemi var dedik. Bu beyefendi hani buralara bir şeyler daha yapacak. Bittikten sonra bir daha çekeceğiz. Sevgili arkadaşlar, buraya bittikten sonra bir teras olacak. Yani hani teras olacak, o zaman bitmiş olacak. Şimdi bitmemesine rağmen size sunuyoruz. Bittikten sonra bir daha sunacağız. Ben de böyle refleks ellerim oynuyor, kusura bakmayın. Etrafı dedik yani şuralara beton mu atsaydın? Yok dedi mühendis bey. O da burada sağ olsun. O dedi ki yeşillik her zaman betondan daha iyi dedi. Biz de dedik doğrudur. Bir mühendisin bakış açısı öyledir. Sevgili arkadaşlar, bir de palmiye ağacı dikmişler. Güzel bir yer. Otoparkı da var. Normal köşe başıdır arsamız. Normal bir girişimiz orada.
Otopark da üst tarafta. Karşıdaki evi de biz geçen yıl verdik. Geçen yıl ben o evi çok satmaya çalıştım ve sattık. Sevgili ailemiz de geldi. Bizi de görünce gerçekten bir yıldan sonra bir daha görüştük ve mutlu olduk. Hal hatır, selam kelam öyle yol aldık. Otomatik sulama sistemi var ve ben de bu beyefendiye dedim ki sevgili kardeşim yani kızmayın. Senin inşaatın ne artısı var? Dedi ki ben duvara 3 katlı izolasyon yapmışım. İçeriye aldığım vitritiye malzemesi öyledir herhalde. Vitritiye diyorlar. Dedi onlar hep birinci sınıf. O malzemeler reklamını da yapmak istemiyorum. Çünkü bedava reklam olmasın. Doğramalarım dedi standartların çok üstünde. Ve öyle özetledi. İşte evin tarlasını bir daha gösterelim. Gel Can böyle evin tarlasını gösterelim. Gerçekten genç, dinamik bir kardeşimiz. Pazarlığa açıktır. Ben dedim ki burada 6 milyona var. Dedi vallahi benimki ondan farklı. 5 milyona da paylaştım. Bu 7 milyon bittikten sonra bir daha çekeriz. Hatta akşam görüntüsünü mü çekseydik dedik. Akşamda nasıl oluyor? Akşam zaten ne baksan çok iyi. Biz dedik gündüz çekelim, akşam da çekeriz. İşte 700 metrekare güzel bir alan. Peki fiyatlar nereye gidiyor, ne oluyor? İhtiyacınız varsa alırsınız. Biz o konuda iktisatçı değiliz. Ekspertiz de değiliz. Biz de karınca kadarınca işimiz için koşturuyoruz. Sağa gidiyoruz, sola gidiyoruz. İşte insanlar bizi çağırıyor. Ben ev yaptım. Siz de işte hani reklamın iyisi kötüsü yok. Yahudiler kazancının bilmem kaçta kaçını reklama veriyor. Bu arkadaş da kendine yapmış. Öyle çok holdingleşme gibi bir düşüncesi yok. O da yapıyor. Diyor ki hani satayım. Ve arkadaşlar kalorifer tesisatının altyapısı var. Duvarlara çok boğmamış. Böyle kibar renkler koymuş. Bunlar çok elektrik spotları falan var. Bunlar çok elektrik yakmıyor. İşte otomatik sulama sistemi dedik. Ve bir tane de ne koymuş buraya? Su deposu da koymuş. Bir daha böyle gelelim. Bir daha gelelim. Sevgili Can taş duvarları yapmış. Evin girişi burada. Evin içi bitmemiş ama yine de size sunuyoruz. Gel bir de böyle git. Kapıya doğru git. Kapıdan gel. Bu böyle aslanlı yol gibi bu taşlar çok hoşuma gitti. Onu göstermek istiyorum. Yeşil alanı çok bırakmış. Betonlaştırmamış. Havuz da hoş duruyor arkadaşlar. Denge deposu, motor dairesi var. Ve Can gel. Şimdi bu beyefendi sade klasik yapmış. Yani eğer biz işi erbabına bıraksak mimarlara, mühendislere çok güzel ürünler yaratırlar, ortaya çıkarırlar. Sade, temiz, beyaz renkler kullanmış. Hatta mühendis beye dedim ki bir mühendis olmak kolay değil. Bir doktor olmak, bir öğretmen olmak, bir avukat olmak. Çünkü siz toplumun malısınız. Siz kavga edemezsiniz. Siz hiçbir şey yapamazsınız. Siz ancak hizmetkarsınız dedim. O yüzden bunlara işi bırakırsak güzel şeyler olur. Bu ben heybeden politika yapmıyorum. Lambalar yanmıyor mu Can?
Kapat lambaları açalım. Şimdi bir şey unuttuk. Evin önünde güneş kırıcılar, varanda, veranda neyse işte onlar da olacak. Şimdi beyefendi dedi ki kardeşimiz ya dedim başta niye söylemedin? O hani mıcırlı alan vardı ya, oraya da işte güneş kırıcılar vesaire gelecek. Merhaba ev dedik. Çelik kapımızı açtık. Tabii dediğim gibi bitmemiş ama etüt edin gelin bakın. Veren el alan elden üstündür. Kapaklar gelecek. Bu vestiyer. Gel sevgili Can. Bu benim arkamda iki tane oda var. Burası da salon. 5 tane klima takılı olacak. Ya da bir tanesi takmış. Sanırsam bu 24 binlik Mitsubishi. Mitsubishi klima Japon teknolojisi çok güzel. Burası sevgili arkadaşlar salonumuz. Salonumuz bu. Mutfağımızda ada mutfak var. Evet. Mutfağımızda. Bir daha böyle geç, geç, geç aynı yere geç. Bura TV ünitesi arkadaşlar. Tabii bittikten sonra daha güzel olacak. Ancak biz şimdi de koyuyoruz. Yani işin mutfağında da görün. Şimdi bir tane oda burada, bir tane oda da orada. Kaydım ben ve mutfağı özetleyelim, sonra odalara geçelim Can Bey. Mutfak iyice anlaşıldı mı? Mutfak da burada arkadaşlar. Bu ada mutfak, üstünde malzemeler var. İşin mutfağında da görün. Acaba bu kola sıcak. O kola çok sıcak. Ben de nasıl susadım? Arkadaşlar bunlar da hep kumandalı. Bakın. Bakın bunlar da buraları işte kumandayla açıyorsunuz. Ada mutfağımız. Bu üstteki böyle bir şey takılıyor ya. O da takılacak. Ve döndük. Şişman buzdolabı bu. Burası şişman buzdolabı. Burası mikrodalga. Burası bulaşık, evye, ocak. Başka da sırasıyla gidiyor. Böyle bir git oraya da güneş kırıcılar geliyor. Hani güneşi kırıyor ya. Güneş direkt size vurmasın diye. Burada o şeyler gelecek. Güneş kırıcılar. Bu böyle uzun uzun güneş kırıcılar da gelecek. Bittikten sonra biz bir daha çekeceğiz. Biz de ne yaptık, ne ettik? Ev hoş dedik, sunalım. Merdiven, konsol merdiven. Birazdan onu da göstereceğiz. Ve bu odayı gösterelim. Merhaba. Burada bir banyo var. Evet. Bir banyomuz burada. Doğramalar kaliteli, dış doğramalar. Yani Didim'de yapılanların bir tık üstündedir. Kalitede sınır yok. Bu nişlerin yerini iyi yapmış. İşçiliği güzel. Demek ki mühendis kontrol edince burada su göllenmez, bir şey olmaz. İşte taşlar, Hilton dolapları görüyorsunuz. Granitler güzel renklerden seçmiş. Koyu renkler. Hani binanın kendisi dışı beyaz ama içeride böyle ahşap desenli granitler kullanmışlar. O da bir arkadaşlar. Alarm, kamera, bahçe sulama sistemi, efendime söyleyeyim 3 kat Duvarlar izolasyon yapılmış. Temel bohçalaması yapılmış. 7 milyon ve bazı şeyler klasiklerin üstünde daha farklı çalışmalar yapmış. Bir oda bir banyo gösterdik. Burada bir depo var. Burada bir depo var. Değerli arkadaşlar. Bu da hani boiler ne derler, termosifon falan takarsınız. Ne bileyim bir şey koyarsanız burada da böyle bir yer yaratmışlar. Yaratmışlar demek karışık olur. Yapmışlar diyelim, oluşturmuşlar bilmem ne. Yapmışlar demek yerinde olur. Bu da ikinci oda. Çünkü ben oluşturmuşlar, yapmışlar. Bizim edebiyatçı böyle güzel öğretmenlerimiz sağ olsun bazen bana diyor ki öyle değil böyle. O yüzden ben de onların söylemlerine, değerli öğretmenlerimizin laflarını hiç yanlış anlamıyorum. İyi söylüyorlar. Biz de yapmışlar diyelim. Bu da ikinci oda. Kapıları görün arkadaşlar. Kapılar panel kapı. Yani ne zaman? Valla bence bu bir hafta değil, bir 10-15 gün sonra çok daha iyi adam olur. Bunlar da binanın dış cephesinde hem estetiklik olsun diye, hem de buradan işte çift camlıdır, hem de buradan aydınlık olsun diye. İşte bu mühendis kardeşimiz genç, inşaat başından başlarken yani kolay değil, her mühendis böyle beton geldi, demir geldi beklemiyor. Ben size söyleyeyim. Ancak yeni staj yapan mühendisler o da işi öğrensin diye yaparlar ama böyle kendi geliştirmiş bir şeyler yapmış mühendisler çok işin başında durmazlar ama bu arkadaş durmuş. Konsol merdivende gösterdik, üstünde kapatmışlar. Gelen giden olur çizilmesin diye. Ve şimdi karşıki dağlar, virane dağlar, sert kayalar. Geç babam oraya. Heh, gel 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 gel. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın izolasyonu strafor koymuş. Demir çelik çatı yapmış. Bakın görüyor musunuz o çatıyı? Ya işte bunlar külfetli. Geç oraya. Geç. O çelik çatı yapmıyorlar. Bu da orada çalışmalar henüz bitmemiş. Can, biz nereye gidiyoruz Can? Merhaba Can Bey. Bir adliye sarayları gibi hol olmuş. Hol hol. Gel bu odaya girelim, bu odaya. Arkadaşlar bu da üçüncü <laughs> oda. Biz keşke bitseydi sonra çekseydik. Kızmayın, ne yapalım yani. Arkadaşlar bu da güneş gören oda. Güneş, karlı dağlarda, yıldızlar, ilkbaharda. Evet, ışıklarda ledleri göremiyorsunuz. Çünkü güneş giren, evet doktor girme, doktor abi girme. Burada güneş var. Ve burada da bir giyinme kabini var. Banyoyu da göstereceğiz. Kapaklar takılacak arkadaşlar. Bitmemiş evi niye sunuyorsun? Kızmayın ha. Bu da şimdi balkonu gösterelim. Sonra bu banyoyu da gösteririz. Bu niye açılmıyor? Kolum da yaralı. Bu balkonu da göster.
Bu doğramalar normal doğramalardan profilleri daha kalın olanları seçmiş. Evet ve burası da bir banyo daha var. Bu çift eviyeli bir banyo koymuş. İşte bu da kaçıncı banyo? İkinci banyo. Tekrar bu nişlerin yeri çok güzel olmuş. Bunu ustalıkla yapmışlar. Özellikle bazıları bunlar çok sıkıntılı yapıyorlar. Ama bu bordür taşlar yine böyle dışarıya böyle çıkıntılı, pahalı bordürdür. Ben bunları biliyorum bir inşaatçı olarak. Evet. Şimdi bu eşikler meşikler daha takılmamış. Yani daha tam makyajı yapılmamış. Sevgili arkadaşlar, Muğla Milas Kazıklı'da da tarlalar sundum. Tarlalar, marlalar. Yani bir şeyler var. Bu etti dördüncü oda. İki oda aşağıdaydı. Yukarı çıktık. Yukarının ikinci odasını gösteriyoruz. Klimaları görüyorsunuz. Ve gel bu balkonu da göster. Balkonu göster. Can Bey balkonu göster. Burada da bir balkon var. Balkon nereye hakim? Evet, balkon da işte havuz mavuza hakim. Tamam, gidecek misin? Tamam, sen bilirsin. Ve arkadaşlar bu balkonu da gösterdik. Oradan bir havuz mavuzu da bir daha göster. Bir daha göster sevgili arkadaşlar. Bir daha gösteriyoruz. <clears throat> Geçen yıl sattığımız evin sahibi ne şeker bir adam. Bu etti dördüncü oda. Ve beşinci odayı gösterelim. Beşinci oda. Beşinci oda da bu. Değerli arkadaşlar bu da beşinci odamız. Evet. Ya ben dedim ki bak neden 6'ya var ev? Sen neden 7 dedin? Dedi benim bunlar dedi daha pahalı. Duvarlara 3 kat izolasyon yaptım. Havuzum ruhsatlı. Birçok etken klima veriyorum dedi. Merdivenim konsol. İşte bir şeyler dedi. Sevgili kardeşimiz Efe'lerin Efe'si. Boşuna Efe mefe dememişler. Yani bunlar da valla Efe'ler böyle yiğit oluyor, yürükler falan. Onu da söyleyeyim. Bunu da önünde arkadaşlar işte burada bir balkon var. Burada bir balkon var. Diğer arkada bir oda vardı. Onun da vardı da niye balkonu göstermedik? Burada da var arkadaşlar. İşte daha nerede ne var? Kaç dakikadır gösteriyoruz?
Bir tane banyo var.
Ha, bir banyo daha var. Banyo. Heh, bir tane banyo var. Can sen de olmasan Can. Arkadaşlar şimdi ya Can banyo yok. Nerede banyo? Ha, en başta. Bu ediyor kaçıncı banyo? Üçüncü banyo. 3 banyo arkadaşlar. Bu etti üçüncü banyo. Evet. Bu da evin banyosu 7 milyon Turkish price. 7. Kızın deyin ki ne oluyor? Kıyamet mi koptu? Neyin getiriyorsunuz? Murat abi diyor ki dün Kazıklı'da <laughs> ev paylaştık demiş. Avrupa'daki hemşehrilerime selam. Biri yazmış demiş ki tabi Avrupalı olunca Murat abi dedim sen niye öyle pot kırdın? Herkese selam söyle. Herkese selam olsun. Özellikle diyelim yani bu coğrafyanın insanları sonra bütün dünyalara Can bak ben kaymam da sen kayabilirsin. O yüzden buraya senin elinde kamera var. Onlar kaygan. Arkadaşlar şimdi genel olarak yuvarlayalım.
İlginiz varsa düşünürsünüz. Yoksa hani böyle bakar geçersiniz. Fazla bilgi kafa kırmaz. Biz demiyoruz bu evi kaçırmayın. Aldığınız zaman ekspertiz yapabilirsiniz. Alıp almamak sizin tek elinizde. Gelip tek bu eve ya da başka bir eve bakmayacaksınız. Ama çok vesvese de iyi değil. Alıcı adam alır. Zaten bir adam dese ki ben böyle yaparım, yapar. Tutturamazsın. Yani yapma, gizli saklı bir şey yapar. O yüzden niyetiniz varsa alırsınız. Yoksa kendinizi sıkmayın. Bu evler yaşlanır, gider. Biz de bazen bakıyoruz. Bir tarla marla görüyorum bir yerde. Sahibi amcalara bakıyorum gitmiş. Torunlar çıkmış. Kimi hayırlı olmuş, kimi hayırsız olmuş. Dünyada böyle bir şey. O yüzden arkadaşlar ihtiyacınız varsa gelir bakarsınız. Yoksa siz evinize, biz evimize. Biz fenomen de değiliz, bir şey de değiliz. İşte kolay değil bu sıcakta alu malu deme. Burayı da özetledik. Sahibi kardeşimiz de orada bizi Furkan'la sohbet ediyorlar. Burayı da özetledik. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, iyi günler.